Herkese merhaba, Derinden Teknoloji kanalından Derin yeniden sizlerle. Bildiğiniz gibi iOS on birin public versiyonu dün akşam çıktı. Videoyu dün akşam koyamadım çünkü araştırma yapmam gerekti. Biliyorsunuz benim iOS on bir hakkında koyduğum çok fazla video yok. Sadece özelliklerini anlattığım bir video var. Onu da mutlaka izleyin bu videodan önce mümkünse. Neden peki yok? Çünkü benim cihazım yok elimde iOS on biri kullanacak. Bu yüzden de ben birçok kaynaktan araştırdım. Aslına bakarsanız bu daha iyi. Çünkü sadece elimdeki kendi verime odaklanmaktansa gerçekten bütün gece araştırdım yani. Birçok kaynaktan aldığım tecrübeleri aktaracağım size. Bu, dolayısıyla bu araştırmayı sizin yapmanıza gerek kalmayacak. Şimdi başlamadan önce telefona spesifik olarak iOS on birin birkaç tane temel hızlandırıcı özelliğini söyleyeceğim. Neredeyse bütün telefonlarda etki eden ve yavaşlatıcı özelliklerini söyleyeceğim. Bir de bahsetmek istediğim bir şey daha var. Eğer siz iOS on birin son güncelleme versiyonu olan G M'yi kullanıyorsanız, Gold Master G M nasıl hitap ediyorsanız telefonunuza güncelleme gelmeyecek. Çünkü public versiyonu G M versiyonuyla aynı. Şimdi diğer şey de şu, iOS on birin genel olarak giriş animasyonları çok hızlandığı için bütün telefonlarda yükleyebileceğiniz telefonun açılışı daha kolay oluyor. O animasyon böyle süreceğine tak diye böyle oluyor hemen. Onu bir söyleyeyim. Dolayısıyla bunu hızlanmış hızlanmamış olarak kıstaslamamak lazım. Bir de kamerada iOS on birin kamerası illaki güncellenecektir ama kamerada hangi telefonu kullanırsanız kullanın kameranın şak diye açılışı daha geç oluyor. Bir de bir şey daha belirtmek istiyorum son olarak, hangi telefonu kullanıyor olursanız olun iOS on birin bir güncellemesinin daha çıkmasını bekleyin. Tabii ki bu sizin performans olarak ne beklediğinize veya niye güncellediğinize göre değişir. Ama daha stabil olması açısından on bir nokta sıfır bir atıyorum ya da on bir nokta bir gibi bir güncellemeyi beklemenizi tavsiye ediyorum. Hemen beş S'ten başlayalım. Şimdi beş S'te olaylar iPhone beşte olduğu gibi yürümüyor. Çünkü biliyorsunuz ki iOS on için son telefon iPhone beşti ve iOS on bir için son telefon iPhone beş S. Ancak durum aynı değil. Çünkü iOS on altmış dört bit cihazlar için çıkmış bir sürümken, bu arada bu otuz iki bit altmış dört bit muhabbetini de daha iyi pekiştirmek ve anlamak için alttaki videolarıma bakabilirsiniz. Dolayısıyla iPhone beş S'i siz iOS on bir yüklediğiniz zaman iPhone beş gibi bir hüsran başınıza gelmeyecek. Telefon yavaşlıyor, ona bir şey demiyorum ama iPhone beş gibi değil. Kullanım gayet sürüyor. Şimdi siz oyun oynamak için falan telefonu kullanıyorsanız, yani telefonu hani kullanıyorsanız iOS on bir çok işinize yaramayacaktır. Bir de animasyonlar falan çok güzel olabilir ama telefonun asıl, yani sürümün asıl animasyon amacı üç D Touch'la, yani basınç, yani basıncınızı ayarlayarak menü oluşmasını kapsıyor. iPhone beş S'te bu olay böyle değil. Üzerine basılı tutarak oluyor. Dolayısıyla hem tecrübe olarak daha eksik bir şey yaşayacaksınız, hem de dediğim gibi telefonun ve sürümün asıl tasarlandığı şeyi elinize alamayacaksınız. Bu yüzden ben iPhone beşlerinizi iOS onda tutmanızı tavsiye ediyorum. Ee, iPhone beş S kullananlar da güncelleyenler şikayetçi değil ama yavaşlık olduğunu kesinlikle söylüyorlar. Ama zaten iPhone beş S'iniz sizin iOS onsa iOS on bire geçtiğiniz zaman çok bir şey kaybetmeyeceksiniz. iOS dokuz yine çok güzel bir sürüm iPhone beş S için ama iOS on bire ge-, geçmenizi çok tavsiye etmiyorum. iPhone altı için bahsedelim. iPhone altı için açıkçası on nokta üç nokta üç gerçekten çok güzel bir sürüm. Ona bir lafım yok. Tıkır tıkır çalışıyor eğer telefonunuzu çok fazla zorlamıyorsanız. iOS on birde birazcık takılmalar beta sürümündeyken oldu açıkçası, ben daha önceden kullanırken arkadaşlarım da. Ama son güncellemenin son halini araştırdığım kadar biliyorum. iPhone altılarda telefonun açılma hızı falan yavaşlamış ama günlük hayatınızı etki edecek bu üst üste olan, yani RAM'in kullanılması gereken eylemlerde pek bir sıkıntı görünmüyor. Tekrardan söylüyorum, performans bekliyorsanız telefonunuzdan iOS on bir çok size göre değil. Bu arada iPhone beş S için söylediğim şey altı için de geçerli. Maalesef ki üç D Touch olmadığı için asıl sürümün oluşturulma amacındaki bileşenleri elinize alamıyorsunuz. Bu da size hem daha düşük bir tecrübe yaşatıyor hem de daha farklı bir sistem mekanizmasının içine sokuyor. Gelelim altı S'lere. altı S'lere bayılıyorum zaten, harika telefonlar. altı S'leri bence gönül rahatlığıyla güncelleyebilirsiniz. iOS on birde hiç sıkıntı yok. Ama şöyle, iOS on birin gelecek bir güncellemesiyle büyük ihtimalle altı S'lerde iPhone beşler gibi olacak. Şöyle düşün, iOS on bir nokta iki nokta dört diyelim örneğin. Böyle bir sürüm gelecek ve altı S'iniz yavaşlayacak bence. O planlı yavaşlatma olayı iOS on birin herhangi bir güncellemesinde gerçekleşecek. O yüzden benim altı S kullanıyorsanız size tavsiyem üç dört güncelleme bekleyin. Hatta on bir nokta bire gelsin bir mümkünse güncellemeler. Sonra memnun olduğunuz bir sürümde bırakın. Çok ileri gitmeyin çünkü altı S'inizin performansını etki ettirecekler. Bunu söyleyeyim. Bugüne kadar bütün telefonlarda böyle oldu. iOS sekiz nokta ikide iPhone beşler inanılmazdı ama iOS sekiz nokta işte o son sürümlerine yaklaştıkça telefona bir şeyler oldu bir güncellemeden sonra. Böyle bir şey olmasını istemiyorsanız dediğim gibi olduğunuz güncellemede kalmaya çalışın. iPhone S E'lere gelelim. S E'lere bayılıyorum zaten. Harika telefonlar gerçekten. S E'nin de üç D Touch'ı yok maalesef ama iOS on biri gerçekten çok iyi kaldırıyor ve onunla arasında hiçbir fark yok. Arada bazı bug'lar var. Telefon açılırken örneğin bir flash atıyor şöyle, hani ekran gidip geliyor falan. Bunlar sizi kullanımınıza etki etmez kesinlikle. S E'niz varsa iOS on bir denetiminden elde edeceğiniz bu ekstra özellikler, atıyorum optimize edilebilir Control Center gibi şeyler, işte ne bileyim Notification Center'ın yenilikleri falan, kesinlikle iOS ondan sonra geçeceğiniz versiyonda çekeceğiniz çileye değer. Ha, çile derken çile mile çekmeyeceksiniz. Yani iPhone S E kullanıyorsanız güncellemenizi tavsiye ediyorum. Ama dediğim gibi birkaç versiyon sonra güncellerseniz yine aynı şekilde işinize gelir. Gelelim iPhone yedi ve yedi Plus'lara. yedi ve yedi Plus'lar zaten iOS on bir bekliyorlardı. O yüzden dediğim gibi inanılmaz bir makine olacaktır iOS on bir ile birlikte. Ee, harika bir telefon zaten biliyorsunuz. Çok da bahsedilecek bir şey yok. iOS on birde çok bug olduğu için ben tavsiye etmiyordum bugüne kadar. Ama dediğim gibi iki üç güncelleme sonra iOS on birin public güncellemesi, bu arada beta değil. Siz telefonunuzu gönül rahatlığıyla güncelleyip kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Zaten sekizler iOS on bir ile gelecektir diye düşünüyorum. Tam olarak emin olmamakla birlikte. Yani umarım bu faydalı olmuştur sizin için. Yani ben internetten araştırdıklarımı size aktarıyorum.
iOS on bir gerçekten genel olarak getirdiği yeniliklerle, özellikle jailbreak'ten çalmış olduğu o şeylerle harika bir sürüm. Mutlaka bunu kaçırmayın. Mutlaka kendinize hani bunu geliştirilebilir bir şey olarak görün ve en iyi optimizasyon stillerini araştırın. Ben de bu konuda size yardımcı olacağım ve iOS on bire bundan sonra daha çok video koymaya çalışacağım. İstediğiniz herhangi bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Mutlaka sizin için bu konuda burada olmaya çalışacağım. Ve de iOS on bir ile ilgili birkaç videom var. Dark mode olsun, kullanım olsun, özellikler olsun. Ona da aşağıda bakmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.